Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasada Uppers oynayacağız. Uppers'ı niye oynuyoruz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar. Abi Uppers oynar mısın? Abi lütfen Uppers. Abi Uppers çok güzel bir oyun. Abi tam senlik bir oyun diye beni darlayan arkadaşlar var. Siz de beni darlayabilirsiniz arkadaşlar. Abi şu oyunun videosunu çeker misin? Abi bu oyunun videosunu çeker misin diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de tabii ki de bu oyunların videosunu çekeruk diyorum ve bakalım Uppers nasıl bir oyunmuş. Bu arada arkadaşlar Discord'umuz büyüyor. Discord'umuzda şu an aktif olarak 168 kişi var. Aman tanrım, 168 şaka gibi. Siz de Discord'umuza katılabilirsiniz. Bu arada Discord'umuzda arkadaşlar duyurular kısmı var. Duyurular kısmında ben bir form oluşturdum ve bu formu paylaştım arkadaşlar. Bu form üzerinden Discord ve YouTube için birkaç arkadaşı moderatör yapacağım. Bu arkadaşlar yaklaşık bir yıl 3 ay boyunca moderatörlük yapacaklar. Devam etmek isteyenler devam edecek. Etmek istemeyenler etmeyecek ama deneyip de vazgeçebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, 3 ay moderatörlük yaptın. Vazgeçtin, yok ben sevmedim dersen başkası da moderatörlük yapacak arkadaşlar. Buna başvurmak için Discord sunucumuza katılıp, bu arada bu hatunlar ne böyle falan. <laughs> Discord sunucumuza katılıp genel duyuru kısmından arkadaşlar buradaki formu doldurabilir ve siz de bu mükemmel kanalın bir parçası olabilirsiniz. Ben konuşamamak. Neymiş bu? Ne ayakmış ya? Geçiyorum. Şu oyunu bana neden yakıştırdılar anlamadım yani. Bir oyun bir insana neden yakışır? Oyun oyundur. Oynarsın geçersin karşım yani. Niye Nevgame çalışmamak? Bak şu an. Bak şimdi hop. Bak burada Nevgame var. Aman tanrım, çok Çince, çok Japonca ya da çok herhangi bir Asya dili. Ama çok fazla Asya dili.
ラス ト リゾ ートアイランド。
Çok Asya dili.
そこは欲望という名のエンターテインメントが支配する街。
Japonca.
この島に住む人々にとって最大の娯楽 が暴力だ。
Abi ben anlamıyorum bunu ya.
腕っぷしの強さを持つ者こそが財を築き、人々からの尊敬を集め、最高の女を。
Animeci arkadaşlar hemen yorumlar bekliyorum.
そんな力こそ全ての島に二人の男がやってきた。
Animacı arkadaşlar yorumlara.
よし、この素材で強化本数一気に10倍と。
ランマ、それまだやってんのかよ。
Lan
ずっとポチポチしてっけど楽しいのか？
ああ、わかんねえけどやめらんねえ。
Abi hayır ya.
強えやつがゴロゴロいる街に来たんだぜ。
Geçilmiyor.
ここらで俺らの強さてっぺんまで響かせるしかねえだろ。
悪い、俺そういうのいい から。
Ben 2,5 yıl boyunca AFK'yım arkadaşlar.
強えとかめんどいし。
Buradayım bu arada.
強えとモテるぜ。
マジ？
マジもマジ。ここじゃ 喧嘩が 強えやつがやべえくらいモテんだよ。
Abi ne olur geç burayı. Abi.
んだおめえら、見ねえ顔だな。うん？やんのか。兄貴、慌てんなって。今日のところは俺にやらせてくれよ。ちょうどいいのが来たぜ。こいつらぶっ飛ばしてマジで女にモテるか試してみっか。
Geçmemek.
やっとやる気になったか。おいお前ら、
ああ、
Aa!
俺は強えぞ。
Ben?
そんで俺もめちゃくちゃ 強え。
Ha? Tepkilere bak ya, yarılıyorum şu an.
ほらかかってこいや。
Üf. Kanka? Sokak dövücü. J ile ama bak. J. Ş değil. Sokak dövücü. Üf.
さあモテてやるぜ。
Persido. Dövüş o. Misyone startio. Hadi Kanzi, hadi Kanzi, hadi. Ya. Evet. Combo mu yapmak? Evet, arkadaş öldü galiba kanka. Daha fazla okumayalım. Abi çok Japon ya. Çok Japonca ya. Anlamamak ben. Aşırı Japonca ya. O adama SmackDown gibi oyun ya. Üf. Kanka sonra Kanka adamı zaten perişan ettim ya. Geber lan. Dümbük. Şöyle arkadaş hareket şu. Hı, hı. Adamı o kadar tatlı dövüyorum ki adam duvarda kaldı böyle. Yere tam düşecek. Kanzi neredesin ya? Abi savunmak yok. Zıbam. Bam bam, ama buraya geçmek için şunu yapmam lazım. Evet, enayi gibi adama bakıp böyle savun. Evet bakın şu hareketi yapıyorum, enayiyim çünkü. Evet adam ölsün artık ya. Hadi enayi. Ne oldu şimdi, arkadaş mı oldunuz? Evet. Best friends olduk. Abi he, kız tavlamak. O zaman daha çok adam dövmek. Abi çok Japonca anlamıyorum ya. Evet, libido puanımızı arttırıyoruz. Adam döv, libido puanı arttır. Evet, libido puanımız arttı. Ya kanka öl artık ya. Kızı tavlamak istiyorum. Öleceğim mi Kanzi? Çok Japonca ya. Aha, Eros'un oku. Uf. Aha kız düştü şu an. Kız bayağı eridi bitti yani. Evet. Hadi. Kanka adamın kemiği kalmadı artık. Adamı döve döve. Kanka ayağa kalkar mısın?
Kanka ayağa kalkar mısın? <laughs> Oğlum hareket çok iyi lan. Şöyle tutuyor. Zıban vuruyor yere. Çok iyi. Tamam da kız yükselmiyor kanka bu işe. Neyse. Ya hadi sokacağım ya. Hadi ya. Ne kızmış arkadaş. Kız düşene kadar adam. Ya yavrum hadi ya. Hadi seviyorsan git konuş bence hadi. Evet kızdan ne aldık anlamadım ama kızdan bir şey aldık. Hadi yavrum. Üf kızım ne yaptın bana ya? Gel lan buraya. Gel seni amel defterini kapatıp açıp tekrar kapatacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. İşte bu abi. İşte bu. Gel yavrum buraya. Senden bir şeyler alacağım. Var mıymış zaten? Lan gel buraya, döveceğim seni. Kanka seni o kadar çok dövdüm ki sıkıldım seni dövmekten bak. Lükse bakar mısın arkadaş? Seni dövmekten sıkıldım arkadaş. Lan oğlum ikisine nasıl basacağım ben?
俺のターンだな。
Bu ne oğlum? <laughs> Sahneye bak, çıldırıyorum. Abi öl artık ya. Bak ayağa kalkacak. Ayağa kalktı.
次はドイツだ。
目立ちすぎだろ。
Şu sağa sola bastığın zaman karakter değişiyor.
Artık elemanın bir canı var. Hadi. Bak adam ayağa kalksın, bak ne yapacağım. Kalk kanka. Yavrum şekilli şukullu vurmak istiyorum ya. Gel kız buraya. Enerji var, bir şey var. Neyse adamı döveyim ya. Kanka öldün tamam mı? 2 saattir dövüyorum. Enerji şimdi mi geldi kanka? Adam bana vuramadan öldü. Bak. Bak bak biraz daha vuruyorum. Bak düş. Bak düşüyor, düş düş. Hop bir daha. Düş. Tamam düştü. Arkadaşlar Uppers nasıl oyun? Uppers çok troll bir oyun ya. Ama ben troll oyun seviyorum arkadaş. Bence gideri var oyunun.
だろ、この街は。
Biraz da senin için döveyim mi kız? Çok Japonca.
次行こうぜ、次。
Üf. Evet, aşk pare puanımızı kasıyoruz. Üf! Yeni bir kızımız var. Şık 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 şık. Oyuna bak ya, çok iyi. Autosave. Bak şu an autosave yapıyor. Hop. Gördün mü? Sağ altta. Hop geldim geri. Arkadaşlar Uppers böyle bir oyundur.
俺の出番だ。
Ya bence oyun çok iyi. Oyunun bu dövüş mekanizması var ya, çok tatlı ya. Bak neydi oyun, ben oynamıştım. One Piece'in mi ne oyununu oynamıştım. Bak o hissin bir benzerini bu oyunda yaşadım. O yüzden herkese öneriyorum. Uppers çok tatlı bir oyun. Çok keyifli bir oyun. Oynanır, eğlenilir, vakit geçirilir, sarar. Ama çok Japonca. Çok çok Japonca. Çok Japonca olmasa çok daha güzel olacak ama aşırı Japonca. Bir de konuşmalar geçilmiyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok oyunun diyorum ve videoyu kapatıyorum. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Discord'umuza katılmayı, abone olmayı, like, yorum, carçurt onları yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.